Muğla'nın Milas ilçesinde aşırı sıcak nedeniyle suyu çekilmeye başlayan Bafa Gölü kıyısında kirlilik meydana geldi. Muğla ile Aydın sınırlarında yer alan ve Latmos olarak bilinen sekiz bin yıllık kaya resimlerinin bulunduğu Beşparmak Dağları'nın gölgesindeki Bafa Gölü, doğal güzelliği, biyolojik çeşitliliği ve çevresindeki tarihi kalıntılarıyla uluslararası öneme sahip sulak alanlar arasında yer alıyor. Havzasında iki yüz altmış bir kuş, yirmi iki sürüngen ve on dokuz memeli türede ev sahipliği yapan Bafa Gölü, aralarında flamingoların da bulunduğu birçok kuş türüne üreme ve kışlama ortamı sağlıyor. Ege bölgesinin en büyük doğal gölü olan Bafa'da bu yıl yaşanan kuraklık nedeniyle daha erken dönemde artış gösteren su yosunu nedeniyle çevreye ağır bir koku yayıldı. Gölün belli kısımlarında yaşanan kirlilik nedeniyle bazı kayık ve tekneler su yosunlarının içinde kaldı. İç kısımlarında hala flamingo ve diğer kuş türlerinin beslendiği görülen Bafa Gölü'nün tekrar eski günlerine dönmesini bekleyen bölge sakinleri kuraklıktan endişe ediyor. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü Su Kaynakları Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Ceyhun Özçelik, Bafa Gölü'nü besleyen Büyük Menderes'in getirdiği kirleticiler nedeniyle zaman zaman kirlilik yaşandığını söyledi. Artan sıcaklıkla beraber yüzey alanı yaklaşık altmış beş kilometre kare olan Bafa Gölü'nde yaşanan su çekilmesinin gözle görünür hale geldiğini belirten Özçelik şunları söyledi.
Sıcaklıklarla beraber Bafa Gölü'ndeki e, su çekilmesi de gözle görülebilir bir hale geldi. iki bin yirmi beş yılında Ege bölgesinde toplam yağış miktarı yüzde yirmi beşlere varan bir miktarda azalma gösterdi. Bununla birlikte gerek Büyük Menderes Nehri'nde gerekse Bafa Gölü'nü besleyen su kaynaklarında ciddi bir azalma söz konusu oldu. Tabii göle giren suların azalması göl içerisindeki oksijen miktarını da azaltıyor. Bölgedeki endüstri tesisleri ve zeytinyağı fabrikalarından gelen kirleticilerle birleştiği zaman göl içerisindeki oksijen seviyesi kritik seviyenin altına düşüyor. Bu ise burada, e, balık ve canlı hareketlerini riske atıyor. Önümüzdeki aylar boyunca, e, özellikle sonbahar aylarına erişinceye kadar, e, ilave yağışların olmaması durumunda burada, e, kirleticilerin etkisiyle beraber balık ve canlı ölümlerini de beraber, e, görebiliriz. Göldeki bu kirlilik ve çekilme kronik bir hal almış durumda. Önümüzdeki yıllarda göldeki bu kirlilik seviyesi kontrol altına alınamaması durumunda doğanın bu kendi kendini onarabilme kabiliyetinde de ciddi bir dejenerasyon meydana gelecektir.